Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dileğiyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Elimizde bulunan kitap Karamanlı Beşir Çelebi'nin Mecmuatül Fevaid adlı eseridir. Yıl bin dört yüz otuz. Karaman'a bağlı bugün Ermenek ilçesinde bölgenin Tol Medrese adıyla bir medresesi vardır. Bu medresede Beşir Çelebi tıp tahsili görmüş, aynı zamanda tahsili vermeye devam etmektedir. Bu sırada Ermenek'in Gargara köyünde Fazlullah Efendi adıyla bir de öğrencisi vardır. Bu öğrencisiyle beraber Orta Torosların kırlarındaki, boz kırlarındaki bütün nebatatı, bitkileri, canlıları ve madenleri sağlık açısından incelemeye tabi tutarlar. Beşir Çelebi'nin bu çalışmasını duyan o zamanın bin dört yüz yirmili yıllardaki Konya Darül Mülkü'nün Sultanı Karamanoğlu ikinci. İbrahim Bey onu sarayına çağırır. İkinci İbrahim Bey'in hiç oğlan çocuğu olmadığından Beşir Çelebi'den kendisine bunu kolaylaştıracak bir reçete yazmasını, daha doğrusu bu konuda bir eser kaleme almasını ister ve emreder. İşte bin dört yüz otuz yılında başlayan çalışma Mecmuatül Fevaid adıyla bin dört yüz kırk altıda beş yüz altmış büyük sayfa halinde ortaya çıkar. bin dört yüz kırk altıda Beşir Çelebi Konya Sarayı'nda Sultan ikinci. İbrahim'e bu kitabı ithaf eder.